Kızım, yürüyebilecek misin? Ambulans çağıralım.
Yok. Ambulans çağırmayalım babacığım. Yoksa işin içine polis girer.
Girsin, cezasını çeksin.
Sadece Özlem çekse cezayı iyi. Bu durum basına, magazine sızdığı zaman itibarımız yerle bir olur. Her şeyden önemlisi Melisa yıkılır. Lütfen ne olur bunu kimse bilmesin.
Ben bu işi burada bırakmam ama.
Tamam bırakma. Bırakma babacığım ama başka türlü halledelim, olur mu?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Doktor Akif'i ara, hemen buraya gelsin, müdahale etsin. Şoför sizi eve bırakır.
Sen ne yapacaksın peki?
Bu rezaleti temizleyeceğim.